Bataklık gülü ücra bir köyde dünyaya gelmişti. Fakir bir ailenin çocuğuydu. Bir gün sokakta dolaşırken bir erik ağacı gördü ve canı çok çekti. Bir iki tane koparıp yesem ne olacak ki dedi. Bir iki tane boyunun yettiği yerlerden koparmaya çalıştı. İki üç tane koparmıştı ki birden kötü bir ses ona bağırdı. "Hey, işte ne yapıyorsun? Dur, hırsız, koparma onları" dedi. Bataklık gülü ne olduğunu anlayamadan etrafına baktı. Kötü bir adam ona bağırıyordu hırsız diye. Dedi ki ben hırsız değilim. Bu ağaç senin mi dedi. Adam cevap vermedi. Çünkü ağaç onun değildi. Kendini bilmez, dilinin tekiydi. Çocuğun kalbini kırmaya ne gerek var? Alt tarafı almış iki tane erik. Zaten yerlere dökülüyor, yüzüne bakan yok. Ziyan olup gideceğine bir insan kursağına girecek. Bataklık gülü fakir bir ailenin çocuğu olduğu için canının çektiğini isteyemiyordu annesinden. Eve döndü. Dedi ki anne ben bu erikleri sokakta bir komşunun bahçesindeki ağaçtan kopardım. Ve bir adam bana hırsız dedi. Ben hırsız mıyım anne? Canım çok çekti çünkü. Sadece 2-3 tane kopardım. Şimdi ben bunları yiyebilir miyim sence? Helal mi bu bana? Annesi duygulandı. Gözleri doldu. Tabii ki helal meleğim. Rahatlıkla yiyebilirsin dedi. Göz hakkın o senin dedi. O adam delinin tekiymiş. Boş ver onun söylediklerini, kafana takma dedi. Anneciğinin ak sütü gibi helaldir sana o erikler dedi. Üzülme sen kızım dedi ve kızını teselli etti. Gönül rahatlığıyla erikleri gözlerinden akan yaşlarla boğulurcasına yemeye çalıştı Bataklık gülü. Çünkü çok üzülmüştü. Çok. Arkası yarın.